Şunu söylemek istiyorum. Kişilerin yargılanmadan değişik açılardan bakmasını istiyorsanız güçlü soru sormalısınız. Çünkü değişim farkındalıkla başlar, farkındalık düşünmeyle başlar. Düşünmeyi tetikleyecek şey de güçlü sorular. Sokrates'in Sokratik sorgulama yöntemini de bu kadar önemli yapan şey aslında güçlü sorular olmasından kaynaklanıyor. Bir defa arkadaşlar ne diyor? Meselenin kalbine yönelik bir soru çoğunlukla talimattan daha güçlüdür diyor. Mesela bir yönlendirmeyle ve bilgiyle 100.000 nöron harekete geçiyorsa, güçlü bir soruyla milyarlarca nöron harekete geçiyor ve aralarında bir elektriksel akış gerçekleşiyor. Beynin bütün sistemini bu kadar etkileyen bir metodolojiyi bu kadar güçlü yapan ne? Ya da nasıl bir soru bunu sağlayabilir mesela? Yine insanlar arasındaki en büyük fark sordukları sorulardır der. Einstein da bunu zekayla bağlantı kurmaya çalışır. Zeka aslında ustaca soru sorabilmektir der, düşündürebilmektir der. Aslında bütün oklar güçlü sorunun yarattığı etkiye dönük. O zaman sınır çiziyoruz. O zaman bir soruyu güçlü yapan nedir? Bir sorunun güçlü olduğunu şuradan anlarsınız. Bir, sizi düşünmeye ve yaşadığınız duruma değişik açılardan bakmaya zorlar. İki, alışılmış düşünme kalıplarınızın ötesinde başka türlü düşünmek için sizi zorlar. Üç, cevap bulamazsınız yani. Bir soruya patır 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 yanıt veriyorsanız, bir, soru güçlü değildir. İki, kaçıyorsunuz. Soru güçlü olduğunda kişi düşünür, iç dünyasına yönelir, kendi içsel sistemini analiz eder. Bazen bu cevap sizin karşınıza bilmiyorum olarak çıkar. Biraz daha düşüneyim. Falan hiç düşünmemiştim. Soru karşı tarafta bir duraklama, bir içe yönelme ve yaşadıklarına böyle bir derinden bakma motivasyonu yaratır. Eğer soru basitse, güçlü olmayan bir soruysa kişi kolay, seri ve hızlı bir şekilde yanıt verir ve bu yanıt genelde bilişseldir. Bir, güçlü soru basittir arkadaşlar. Basit, basit, basit. Hemen şöyle bitireyim. Basit. Basitleştikçe sorularınızın gücü artar. Bunu cebinize koymanızı isteyeceğim. Gazeteci sorusu gibi değil. Nasıl biliyor musunuz?
Ben iyi bir hayat yaşamak istiyorum. Tamam. İyi hayat nedir senin için? Sözcüklerin minimuma indiği sorular basit sorular. Yani insanların mesela diyorsunuz hocam ben iyi bir koç olmak istiyorum. İyi bir koç olursam bilinirliğim ve tanınırlığım artacaklar. İnsanlar bana daha çok saygı duyacak. Saygı duyarlarsa ne olur sana? Bu üç kelimelik bir soru. Sorudaki kelime sayısı arttıkça sorunun gücü düşer. Gazeteci sorusu. İşte ülkenin gündemiyle ilgili yaşanan facia ile ilgili daha önce gerekli önlemler aldı demiştiniz. Bununla ilgili alınan önlemler neler? Daha sonra bununla ilgili bazı politikalar geliştireceğiz demiştiniz. O politikalarla ilgili şu ana kadar neler yapıldı? Üçüncüsü, Amerika'da yapılan ve Kanada'da yapılan çalışmalar ülkenin kendi toprağının belirli bir zehirle, belirli bir madenin çıkarılmasını köklü olarak yasaklamıştır. Bizim ülkeye bakıldığında yıllardan beri bu bir şekilde yapılmaktadır. Türkiye'de bunun bu şekilde yapılmasını ve buna fırsat verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ne ya? Gazeteci sorusu dediğimiz şey bu. Seri, yoğun, uzun, arka, bilişsel. Benim ruhsal dünyamda <laughs> sarsıntı yaratan bir şey değil. Yani basitleştiriyorum. Yani şunu söylüyorsun, yani hayat dengesizlik üzerine kurulu diyorsun. Dengesizlik üzerine kurulu olması ne demek? 3. Ve sihirli nokta tek soru. Tek soru. Bunu adınız kadar iyi bilin. Bir soruyu sorun ve kenara çekin. Arkasından anlamamıştır deyip, ki bu senin yargın, anlamadıysa anlamadım der zaten. Hani kararlar alacağını söyledin. Ne gibi kararlar alacaksın? Mesela bu kararlar alırken nasıl alacaksın? Mesela bu kararı alamazsan ne yapacaksın? Ben hangisini sindireceğim, hangisine odağım vereceğim? Büyük olasılıkla odağınız son soruda olacak. Tek soru arkadaşlar. Bakın bugün soru egzersizi yapacağız. Bütünselde hep bu sorularla gideceğiz. Sizden sadece metodolojisini anlamanız. Tek soru, basit soru. Tek, basit, tek, basit. Peki basit ve tek olması güçlü hale getirir mi? Hayır. Mesela dün sohbet ediyordunuz ya uyumlanmadan. Sorularınız Kapalı uçluydu bazıları. Doğal olarak bir şey sorduğunuzda karşıdaki ya evet dedi ya hayır dedi. Ya seviyorum ya sevmiyorum dedi. Konuşma bazen tıkandı. O zaman basit, tek ve açık uçlu soru. Açık uçlu soru. Bunu da kocaman kocaman yazın. Açık uçlu soru ne demek? Biliyor musunuz arkadaşlar? Sorduğunuzda kişinin derinleşebileceği, düşünebileceği, analiz edebileceği, ruhsal, düşünsel ve duygusal dünyasını ele almasını sağlayacak soru. Ya açık uçlu soru. Açıktan bir soru var. Girdin, çıkmaz sokak, <laughs> sitenin otoparkına girdin. En azından geçen yaşadığım bir şeyden bahsedeyim. O dar bir şey görünüyor. Girdim. Girilmezmiş. Oysa girdin. Ne yaptın? Geri geri manevra yaptın, çıktın. Kapalı uçlu sorular böyle sorulardır. Siz sorarsınız, karşıdaki ya evet der ya hayır der. O iş orada biter. Nerelisin? Malatyalıyım. Ha, bizim bir Hasan emmi vardı, tanır mısın? Yok, tanımıyorum. Ha, o da Malatyalı da. Ha, bitti. Peki koç olmak istediğini söyledin. Peki koç olduğunda mutlu olacak mısın? He, olacağım. Oldum mutlu. Bu soru benim koçlukla ve bana sağlayacaklarıyla ilgili beni sorgulamaya, düşünmeye, değişik perspektiflerden bakmaya zorlayan bir soru ki. İşte sizi evetle hayırla bir süre sonra o derinleşmeyi engelleyen soru kalıbına kapalı uçlu soru diyoruz. Genellikle yanıtı evet ya da hayırdır. Kapalı uçlu soruları seansın belirli noktalarında kullanacaksınız. Teyit amaçlı, meydan okuma amaçlı. Bunun ayrımını daha sonra konuşacağız. Ama şimdilik sizin soracağınız soru açık uçlu olmalı.